Mayday, mayday. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Forever serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bayağı çalıştım aslında video dışı. Oo. Ah. Heh. Hadi oyun kendine gel. Yeni yüklendi ya arkadaşlar. Ondan dolayı biraz kasıyor. Bayağı ağır bir oyun. Bu arada gece oluyor. Benim acil uyumam lazım. Video dışı bayağı çalıştım. Yani neler neler yaptım. Şimdi bir sürü materyal topladım. Ee, bazı ihtiyacım olan şeylere baktım. Bazılarını unutmuşum arkadaşlar. Geçen bölüm kili ihtiyacımız vardı. Kil yapabilmek için çok basit. Şunu şunu alıp buraya koyacağız ama gerek yok şimdi koymaya. Su bana lazım. Onu koyduğumuzda kile dönüşüyor. Bu kadar yani kil yapmak. Aslında unutmuşum. Ben bunu biliyordum da unut, unuttuğum için biraz sıkıntı oldu. Ama sorun değil şu anda. Sandığımı büyüttüm. Bir sürü materyal topladım. Sonra e, taşa ihtiyacım olduğunu fark ettim. E, taşı şey yapabilmek için toprağa biraz daha gelmiş. Onları da alayım. E, taşa ihtiyacımız olduğu için arkadaşlar toprakları eleyerek taş elde edebiliyoruz. Hatta biraz daha eleyeceğiz. Ha, e, video dışı toprak da eledim. Nerede nerede nerede? Ha, şurada. Şimdi bundan kaç tane taş çıkar? Aa! Lan böyle değil miydi? Ah, şaka yapıyorsun, böyle mi? Ya arkadaş ben nasıl bundan? Oha ya. Oha, iki tane <laughs> şu anda var ya. Moralim bozuldu. Neyse yapalım ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ne oluyor lan? Ee, video dışı çalışırken şu tarafta e, çöl fırtınası çıktı. Neyse beni etkilemedi en azından. Şimdi bunların bir kısmını, hatta büyük bir kısmını yapalım. Neyse materyali aslında var ya, aklıma şey geldi ya. Şimdi ben demir de elde ettiğim için onları kullanabilirim. Ama onun için ocak yapmam lazım pişirebilmek için. Yine taşa ihtiyacım var ki. Yani çok bir şey fark etmiyor. Arkadaşlar geçen e, sezondaki fazla keşfe çıkamadık ya. Biraz daha keşfe çıkmayı düşünüyorum bu e, sezonda. Umarım iyi gider. Ben kesinlikle etrafa bir sur bir şeyler yapmam lazım. Gelecek bölüm aslında var ya, video dışı ben gideyim ileriden biraz e, şey kum toplayayım. Kumları e, şey hani nerede tuğla kumlar var ya, onlara çevirip etrafa sur örmem gerekiyor. Bu bölüm biraz daha böyle yiyecek falan sıkıntısını halletmemiz gerekiyor. Su sıkıntısı neredeyse hallettim de e, yiyecek sıkıntısı çok büyük problem. Bir de yiyecek çeşitliliği falan da yapmamız gerekiyor. Şimdi kaç tane kaç tane? Oo güzel, iyi. Ya umarım çok fazla verir hadi ya. Ona yetecek kadar verir mi emin değilim de.
sekiz tane gerekiyor bana ama mümkün değil ya sekiz tane vermesi. Ah! Aa, bir tane. Şaka yapıyorsun. Lan hemen. Allah yardır. Şundan. Ben bunlar dönüşsün. Oh. Neyse bir tane daha çıkıyor. Ondan dört tane çıksa sekiz tane. Bir tane daha gerekiyor. Yani bir tane daha toprağa e, şey yapmamız gerekiyor. Ha, bu arada video dışı e, biraz çalıştım dedim. Bunları da falan da topladım. Ya aslında var ya, zırh olayını geçen e, fark ettim. Bu arada şunları atalım. Lan. Aa, tohum. Tohum. Nereden düştü lan bu? Elemeden düştü büyük ihtimalle. Şaka yapıyorsun dostum. Yani ne, yanıyoruz yine ya. Neyse yanmadan şu işimizi halledelim. Ee, şey dostum. Ver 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 ver. Ver babana. Arkadaşlar zırh yapacağım. Odundan zırh yapabiliyoruz. Çok kolay. Ben bunu nasıl unuturum ya? Keşke geçen bölüm yapsaydık. Şimdi odundan. Pantolon aslında var ya. <laughs> Neyse full set olsun. Altın pantolon vardı, o kırılır zaten. Şeyden. Ee, göğüslük. Bir de botlar. Çok güzel. Çok güzel. Sen defol. Full. İşte bu dostum. Ha, yanmayı durdurdu. Durdurdu sanki lan. Allah Allah. Neyse ben şuraya gidip biraz serinlemek istiyorum. Ya şu yanma olayı var ya, nefret ettim ya. Neyse şurada biraz takılalım. Bu biraz yanmayı engelliyor mu engellemiyor mu emin değilim. Umarım engelliyordur. Ya açlık sıkıntısı çok büyük problem. Elma var. Ee, o kadar çok elma yedik ki yarım şey veriyor. Ben biraz şurada takılayım. Şu anda güneşin en tepede olduğu zaman e, soğumak daha zor oluyor. Ya ben burada boş boş takılacağıma e, gidip şurada şey yapmak istiyorum ya. Gıda sıkıntısı çok büyük problem olmaya başladı artık. Ver bakalım babana. Ver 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 ver. sekiz tane. Ya galiba sekiz tane mi oluyor? üç tane verdi. Şaka yapıyorsun ya. Neyse. Neyse bir tane daha çıkarsa e, şeylerimiz, sorunlarımızın çoğu gidecek diye umuyorum. Fırın yaparsak zırh, e, yiyecek sıkıntısı, yani bir sürü sıkıntıyı halletmiş olacağız. Ve hala yanıyoruz. Ne yapalım yani.
Şu güneşin tepede olduğu zaman her zaman öyle oluyor. Kova falan yaparsak e, kova çok işimizi görür. Şimdi yaptığım e, materyalleri de pişiririm. Onlardan da güzel bir şeyler yaparız ya. Bayağı işimizi görür büyük ihtimalle. Güzel. Orası olmuştur şimdiye kadar. Şimdi ver bakalım. Ah, az kalmış. Şimdi dostum sekiz tane. Hadi bakayım. Hadi ver. Ver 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 ver. Çok güzel. Fırın sıkıntısı bitti. Bitiyor. Ne oluyor lan? Ha, şeyden dolayı. Bak sıcak çarpması. Değil mi lan? Aynen. Ulan var ya. Neyse güneş batıyor en azından. Güneş batarken biraz daha o azalıyor. Defol git. Bak hala vuruyor. Yemek de yiyemiyoruz. Ha, al sana sıkıntı. Ye. Ne oluyor lan? Lan iki saniye defol git. Tamam ha. Canımız inmiyor en azından. Ya en azından <laughs> bu oldu yani. İyi tarafından bakalım. Solucanlar güzel. Şimdi balık kabağı güzel. Bu pancar tohumu. Yemek sıkıntısı gitti gidiyor. Aslında var ya, demir kova yapıp e, tarla işine girelim. Çünkü yemek sıkıntısından acayip sıkılmaya başladım. Tamam, oh güzel. Serinledik biraz. Oh be. Neyse hemen ben hızlıca şu tarla işine girmek istiyorum artık. Hayır. Bir tane de toprak yapsam iyi olurdu. Ya şunu bir kırayım ben. Şundan çıkan şeylerle e, toprak yapabilirsem. Ah be. Neyse. Kaç tane? Beş tane. Yani işe yaramaz ama iş görür. Ya ben önce bir fırın şeyini halledeyim de. Ver bakalım. Evet. Oh be. Fırın ya. Fırın ya. Ya rastgele şuraya bir yere atayım bak şunu olur. İş görür. Şimdi yakacak olarak odun kullanabilir şimdilik. Bir şey merak ettim. Acaba ver ya. Burada nasıl pişmez ya? Mod mu çalışmıyor? Bunda bir sıkıntı var. Pişiriyor mu lan bunu? Yok. Denedim. <laughs> Öylesine denedim arkadaşlar. Şu anda bunu yemesem öleceğim. Yesem mi yemesem mi? Yersem zehirleneceğim. Vallahi şu anda var ya hiç umurumda değil.
Hiç umurumda değil arkadaşlar. Ben kendime acilen şey yapmak istiyorum ya. Şunları dönüştür. Tamam, bunu da aldık. Hemen şuradan yapıştır. Ah, bir toprak bile çıkmadı. Güneş de bu arada batıyor. Ah! <laughs> Öleceğim galiba. Büyük ihtimalle öleceğim. Lan bir tane vermedi. Ha, verdi de. Öleceğim ya, öleceğim. Yapacak bir şey yok. Öleceğim. Tamam. Neyse tamam, olur arkadaşlar öyle. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ara sıra öleceğiz. Bu oyunda ölmek artık bağımlılık yaptı bende. Ya neyse, eve gelmişken uyuyalım. Ne oldu lan, gece olmadı mı daha? Bakayım. Hmm. Neyse. İyi tarafından bakalım. Güzel. Her şeyimiz tam geldi. Şöyle hemen hızlıca gidip yatalım. Görev olaylarına dönebiliriz bence. Neyse, <laughs> üç tane suyla doğuyoruz en azından. Yakında bu sıkıntılar bitecek. Merak etmeyin arkadaşlar. Şu ya bu var ya, bu da ne kadar sinir bozucu balta. Taşa mı dönsek, ne yapsak? Var ya aslında demir de var elimde ama onu kova için kullanacağım. Bakalım elimizdeki materyallere göre şey yapacağız. Şimdi kil şey için kullanacağız. Seni buraya atacağım ya. Bu burada dursun. Bu garip garip şeyler var. Arkadaşlar tohuma benzer bir sürü potato falan. Değişik değişik tohumlar var. Ya ben aslında var ya şu demir. Ee, böyle mi lan? Aynen. Aynen ver bakalım. İki tane. Ee, üç, üç, üç tane. Bir tane daha ben kendim yapmıştım. üç. Yapıştır. Artık olaylara başlamaya başlayalım. Ee, <laughs> başlamaya başlayalım da ya. Yani bence iyi gidiyoruz ya. Solucanlar. Durun burada. Bu arada bunlar niye hala büyümedi? Neyse büyütürüz. Sorun değil. Şimdi yemek sıkıntısını ne kadar veriyor? Bir tane veriyor. Yani fena değil. Benim e, kova yapacağım arkadaşlar. Şu anda kovadan ama şey kova da yapabiliriz. Ya şu görevi tamamlamak için kesinlikle şuna bakmak istiyorum. Nerede o? Bu değil. Şu. Hmm. Tamam. Şimdi bunu yapmak için kil. Ha, bak kil işini hallettim zaten. Ha şey tam tam iki e, bunu zaten yapmam gerekiyordu. Çubuk. Umarım işe yarar. Tamam yarıyor işe, güzel. üç tane gerekiyor değil mi lan buna? Yap bakalım, üç tane demirim var. Kova için gerekmiyor. Bu bunu kovaya çevirebiliriz. Ha bu bir neyse, görevi yapmak için bunu yapacağız. Yapacak bir şey yok.
Ver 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 ver. Şimdi e, şey ne gerekiyor? Bu bu bu. Şunu dönüştür. Dört tane mi verdi sadece? Lan daha fazla veriyordu. Neyse. <laughs> Bir tane. Neyse. Şundan üç tane daha. Sadece üç tane ihtiyacım var. Sorun değil. Tamam, ne lan? Niye taksit taksit veriyorsun kardeşim? Bunu fırında güzel bir şekilde pişiriyoruz ve ondan sonra görev tamamlanıyor. İlki tamamlanacak. Değil mi? Hadi hadi hadi. Hmm, şunu bir o şey olurken ben bunu bir toplayayım ya. Şuradan tam bir toprak yapmak istiyorum. Birazdan acımızdan öleceğiz. Şimdi ya var ya, balta mı yapsam ne yapsam ya bu demirleri? Ya yanlış hatırlamıyorsam lav aldığımızda yok oluyor değil mi? Lan bir şey diyeceğim. Solucanı atınca yok, <laughs> onu gübre olarak saymıyor ama. Aa, sayıyormuş lan elmayı. İyiymiş. Neyse. Tamam, bunlar şey yapsın. Güzel, en azından bir tane toprak gelecek oradan. Ver dostum. Şimdi tak aldık bunu. Güzel, görevimizi yaptık. Şimdi ben ödül almak istiyorum. Ödül neydi? Aa bak, fidan güzel. Fidanın olması iyi bir şey. Şunun ne olduğunu emin değilim. Bakacağım hemen. Şimdi dostum fidan iyi. Fidan iyi bir şey. Şuna bakmak istiyorum. Bu nedir lan? Kese gibi bir şey. Allah Allah. Bu... Neyse sonra şey yaparız. Bununla ilgileniriz. Sorun değil. Ee, şey. Ulan var ya şuraya <laughs> şunu buraya koyacağım da. Ben e, şimdilik şuraya bir tane, tamam mı? Bunu buraya koyacağım. Oh, hem serinleyelim. Şimdi orada bir toprak olmuştur. Ben kesinlikle e, ver bakalım bunu bana. Kesinlikle şunu e, şey hemen şey yapalım. Ah, neyse şeyden yapacağız. Bundan yapacağız. Çok da önemli değil zaten. Ee, şey şey. Nerede nerede? Bunu çoğaltalım. Elimizde zaten kemik de var. Koyup koyup çoğaltalım. Çat. Ee, ver bakalım. Aa, bunda şey olayı da var değil mi? Kırmama gerek yok. Çat çat. Ya holy be, tamam. Yemek sıkıntısı bitti arkadaşlar. Bu kadar. Bu kadar. Güzel, iyi. Bu bölümde yemek sıkıntısını hallettik en azından.
Ekmek için. Ya var ya. Oh. Oh. Neyse ben şurada bir serinleyeceğim. Güneş. Beni yıldıramazsın. Ver bakalım. Bunları kullanabiliriz daha. Öyle bir şey de var. Öyle bir olay da var. Bak burada zıplayarak <laughs> hem serinliyoruz hem de ekmeğimizdeyiz kardeşim. Aslında var ya, sınırsız su kaynağı mı yapsak? Şimdi suya da ihtiyacım var ya. Lan var ya, bakayım nerede nerede. Neyse kolay kolay kolay. Çok güzel. Ben var ya kesinlikle şuradan biraz bayağı yapacağım. Çok fazla değil de bu kemiğe ihtiyacımız olacak. Bakayım. Oh be. E, altı altı yedi bir tane kalır. Sorun değil. Bakayım. Oo, elma güzel. Ver bakalım dostum. Bunlardan çeşit çeşit yemek tarifleri falan yapacağız. Bak şimdiden hemen <laughs> sıkıldı yani. Bir buçuk veriyor. İyi, kötü değil, kötü değil. Güzel güzel. Gayet iyi. Gayet iyi. Şunları da toparlayalım. Ver dostum. Elmalar. Ver. Elma için. Şimdi şey olayı. Hmm. Şu bir sonraki göreve bakacağım da şu ağacı halledeyim. İyi ya, bayağı iyi gidiyoruz ha. İyi, bu kadar odun gelmesi de iyi bir şey aslında. Oo, çok güzel. Bayağı geldi. Onu çoğaltmak için. Ver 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 ver. Oh, bir tane daha toprağımız olsun. Ya aslında var keşke buraya. Hmm, neyse bunu buraya. Elma alsak mı lan? Yiyecek de. Vereyim lan birkaç tane. Bunu da eke. Lan koyamıyor muyuz? Lanet olası. Neyse. Sorun değil. Şimdi ben görevlere bakalım. Ya bize şey verecek bir görev. Aa şey. Aa bak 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 bak. Şimdi hatırladım bak. Ee, şu görevi devam edebilmek için makas yapalım. Zaten demir de yaptık. Bak aynen. Güzel bir amaca kullanalım. Ha bak şimdi hatırladım. Bak dem, e, makas alınca fark ettim arkadaşlar. Böyle bir olay var. Büyü. Şunları bununla toparlarsak şöyle. Ver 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 baba. Ver baba. Hı. Oh be ulan ne, oha bayağı harcadı ya. <laughs> Şunları kırayım. Yanıyoruz yine. Ya şurada bir şurada bir serinleyelim. Ver. Güzel bak beleşe büyüdü. Şunlardan toprak ve şey üretebiliriz var ya. Direkt basayım hepsine toprağa. Güzel. Makas çok işimizi görecek. Ha bak şunu şeye dönüştüreyim. Nerede benim e, solucanım? Birkaç tane solucan koyayım. Daha hızlı orası e, şeye dönsün. Diğer şeye. Şöyle biraz zıplayayım şurada. Hmm.
Aa lan bunları da mı kullanabiliriz acaba? Vay, güzel güzel aslında bayağı şey var kullanabilmek için. Tamam, bu kadar serinleme yeter. Şimdi dostum bir tane şuraya, bir iki tane daha alayım. Ee, biraz daha hızlandırmak istiyorum. Ne oldu lan? Görev mi yaptım? Bir dakika bakmak istiyorum. Hangi görev yaptım ya? Bu mu? Ha. E. Bak bir kısmı yaptık. Ulan hangi görev yaptık ya? Hmm, tamam. Şunun birini yaptık da bak güzel aslında bunu verdiği. Allah yatalım. Hemen yatalım. Akşam olmuş. Fark etmedim akşam olduğunu. Bu arada buraya gelmişken şeyleri de koyayım. Arkadaşlar izleyin ne kadar kolay. Çat çat. Çat çat. Çok güzel. Artık bundan sonra e, ağaç üretmek kadar kolay bir şey yok. Şunu da fullleyeyim. Fullendi mi? Emin değilim ama fullendi herhalde. Hemen serinleme zamanı. Oh. Şey nerede? Toprağı şuraya nereye koysak? Bura. Burası iyi. Nereye? Ne eksik buraya? Ne eksik? Şurada biraz sıçrayarım. Oo lan. Efsane bir ağaç şurada büyümüş. İyi gidiyoruz iyi. Şu ağaca bulaşmasın da şu şeyler. Bununla yirmi tane toplamam gerekiyor. Acaba oraya ulaşır mı? Burada yirmi tane çıkar mı? Emin değilim de. Makası kullanmamam gerekiyor. Lazım olacak bana büyük ihtimalle. Bakayım. Oo, işte bu dostum. Şimdi bununla değil de ben su ya su su. Su ihtiyacımı artık karşılayabilirim buradan. Niye buradan alamıyor muyuz? Direkt. Neyse kovayla alırız. Yere koyarız. Versene kardeşim. Fullemedim ben, fullledim diye biliyorum ama versene bana birkaç tane. Bence bu şeyin yüzünden. Ha aynen. Güzel, gayet iyi. Ee, bir şeyi koyduğumuzda ondan devam etmemiz gerekiyor sanırım. Ondan dolayı izin vermedi. Şunlar da büyümek üzere. Hemen alalım şunları. Etrafa yapıştır. Gayet iyi. Çok güzel gidiyoruz. Buna koymayacağım. Çünkü ben e, şöyle zıpladığım zaman yok olacağı için gerek yok. Şimdi dostum şunun birkaç tanesine bundan elimdeki malzemeleri çoğaltmak istiyorum. Bal kabağı. Bilmiyorum ki işime yarar mı ama yemek yaparız ondan da, aynen çeşitlilik olsun diye. Pancar vardı sanırım. Bu da bir tohum gibi bir şey ama emin olamadım. Deneyeceğim bir.
Ha, pancar bir de. Ben şunu bir denemek istiyorum. Tom mu? Yok, tom değil, şey ya. Neymiş bu? Şeylerden. Hmm, evet tamamdır. Pancarı da ektik. Güzel. Çok iyi gidiyoruz. Ver bakalım. Oh. Bir şey diyeceğim. Şunu oraya koyup oradan alabilir miyim? Az önce alamadım da olmadığı için. Lan koca aa, <laughs> koca şey bir şişe çıktı. Dalga geçiyorsun dostum. Tamam. Fundan fullledik. Oh. Şimdi oh. Suyumuz da tamamdır. Güzel. Gayet iyi gidiyoruz. Şimdi materyaller falan şundan e, görev olaylarına geri dönelim. Ben şuna bakacaktım da. Ha, bunu pişirip buna çevireceğim. Çok basitmiş lan. Ben de ona dedim nedir? Şimdi ben bunu pişirince yiyeceğe mi dönüşüyor acaba? Ama lan bir tane ay. Ya bir tane için. Lan var ya. Neyse. Şunlar pişsin. beş tane değil mi? Tekrar bakmak istiyorum. Ee, ben bu ağacı yok edeyim bence. Artık ne çıkarsa. Bir tane solucan da çıksa. Lan oley be, bir solucan çıktı. Süperiz. Yanıyoruz. Yine yanıyoruz. Güneş tepede. Bir şey diyeceğim. Solucanları pişirdik ya. Acaba yiyebilir miyiz? Yeriz ya aslında. Niye yemeyelim? Şimdi şunu, şu görevi yapıp. Hadi son solucan. Neyse dur, yemeyeceğim. <laughs> Görevi tamamlayayım. Şimdi yanlışlıkla birini yerim. Ver ver ver. Ne oldu? Oley, görev tamam. Sadece bu ikisi değil mi? Güzel güzel. Bak şu var ya, şunu büyütürüz. Süper. Şimdi bayağıdır bundan açmıyoruz. Açma zamanı. Hadi bakayım. Hadi güzel bir şey. Ender taşı mı? Neyse, şans olayı. Yapacak bir şey yok. Şans olayı. Lan ben bu ender taşını. Of ya. Neyse şunu ekelim. Bu yiyecek galiba. Sanırım. Değil mi? Bunu çıkar, bunu koy. Hatta biz bunu büyütelim. Ben çok merak ettim ne olduğunu. Allah Allah, direkt yiyebiliyoruz. Bu büyük ihtimalle materyal ya. Yemek. <laughs> Bu ne ya? Çok ilginç. Ver bakalım. Şu anda tokuz. İyi, güzel. Bir, bir tane daha yemek şeyimiz oldu. Arkadaşlar bu bölümü burada bitiriyorum. Güzel güzel iyi ilerledik bu bölüm. Bu bölümü burada bitiriyorum. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Eğer önerileriniz varsa yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Güle güle arkadaşlar.